Arzu, eğer gerçekse bağırmaz, ruhun derinliklerinden fısıldar. Carl Gustav Jung. İnsan ruhunun gizli yollarını keşfetmeye başladığımdan beri, kadın arzusunun yalnızca biyoloji ya da dürtülerin mantığıyla açıklanamayacağını fark ettim. Pek çok erkek, bir kadının arzusunun güzel sözlerle ya da yüzeysel jestlerle harekete geçirilebilecek bir anahtar gibi çalıştığını sanıyor. Ama bu yaygın bir yanılgıdır ve kadının ruhsal gerçekliğine dair derin bir bilgisizliği ortaya koyar. Gerçek arzu içsel bir farkındalıktan doğar. Bu, başka bir bedene verilen basit bir tepki ya da iyi planlanmış bir baştan çıkarma girişimine verilen otomatik bir yanıt değildir. Kadın arzusu, ruhun bir yankısıdır. Bir kadın gerçekten görüldüğünü hissettiğinde ortaya çıkar. Sadece bakıldığında değil, tanındığını hissettiğinde, sadece arzulandığında değil. Derin psikolojide arzuyu bilinçli olanla bilinç dışı olan arasında bir köprü olarak anlarız. Kadında bu köprü, semboller, sezgiler, arketipsel anılar ve boş sözlerle ulaşılamayan duygularla süslenmiştir. Ruhu çağrılmamışsa bedeni gerçekle cevap vermez. Taklit etse bile, gülümsese bile içinde bir parça kapalı kalacaktır. Birçok erkek güzellikten, güçten ya da zekadan yoksun olduğu için başarısız olmaz. Kadın arzusunun yalnızca dikkat değil, varlık, yalnızca yoğunluk değil, derinlik istediğini anlamadıkları için başarısız olurlar. Bir kadın, yargılanmadan kendisi olabildiği bir düzeyde bir erkekle bağ kurduğunda, gölgeleri ışığı kadar kabul edildiğinde, arzusu kutsal bir alev gibi uyanır, yavaş, sıcak ve kalıcı. Bu, modern kültürün sömürdüğü arzu değildir. Bu, kolektif bilinç dışında ateşlenen bir arzudur. Jung'un insan ruhunun en güçlü güçlerinden biri olarak tanımladığı arzudur. Peki ya sen? Bir kadının arzusu karşısında gerçekten var oldun mu? Yoksa sadece dış görünüşü karşısında mı? Arzularımız burada ve şimdi doğmaz. Eskidir, atalarımızın rüyalarından gelirler. Kadın arzusu hakkında konuşurken bunu kişisel bir bakış açısından söylemiyorum. Her insan dürtüsünün bilinç ötesi derin kökleri olduğuna dair bir kesinlikle konuşuyorum. Arzu, özellikle kadın arzusu, kolektif bilinç dışından beslenir, bizi semboller, arketipler ve yüzyıllardır bize miras kalan duygularla birleştiren geniş bir insan deneyimi okyanusudur.
Az sayıda erkek, bir kadının arzusunu uyandırmak için onun egosuna değil, ruhuna hitap edilmesi gerektiğini anlar. Ve ruh, argümanlara değil, sembollere yanıt verir. Bir kadın, nedenini bilmeden birine çekim duyabilir. Belki bir erkeğin bir odaya giriş şekli, belki sessizliği, bakış şekli, duygularla yüzleşme gücü. Bu bir tesadüf değildir. Bunlar arketipsel sinyallerdir. Bunlar bilinç dışının karanlığından gelen çağrılardır. Orada animus, kahraman, aşık ve bilge gibi figürler yaşar. Bu içsel figürlerin her biri kadının varlığındaki uykuda olan bir bölümü harekete geçirir. Bu arketiplerle bağlantı kurabilen erkek, yüzeysel bir taklit yoluyla değil, en samimi özüyle kadın arzusuna akılla açıklanamayacak bir düzeyde dokunma yeteneğine sahip olur. Pek çoğu neden başarısız olur biliyor musun? Çünkü kendini tanımadan baştan çıkarmaya çalışırlar. Kadın bilinç dışı, gerçeğe aykırılığı bilinçli olarak fark etmeden çok önce hisseder. Kendi gölgelerini, yaralarını ve travmalarını tanımayan bir erkek, bir kadının arketipsel derinliklerden gelen en derin arzusunu uyandıramaz. Mesele fethetmek değil, rezonansa geçmektir. Kadın arzusu dış gürültüye değil, kendisiyle karşılaşmış bir erkeğin iç titreşimine yanıt verir. Bu yüzden kendine önce şunu sormalısın. Bir kadının arzusunu nasıl uyandırırım değil, kendi gerçeğine karşı bir arzu hissediyor musun? Hiç kimse sürekli bir maske takamaz, ruhu kanamaya başlamadan. Erkeklerin kadın arzusu hakkında sahip olduğu en büyük yanılsamalardan biri, kadının beklentilerine dönüşmeleri gerektiğini sanmalarıdır. Birçoğu güç, güvenlik, hatta kırılganlık göstermeye çalışır. Ama her şey bir maskedir, belirli bir tepki elde etmek için hesaplanmış bir niyettir. Ve tam da orada her şey çöker. Kadın, özellikle iç benliğiyle bağlantılı olan mükemmel bir erkek istemez, otantik birini ister. Onun derin arzularını gerçekten ateşleyen şey, erkeğin onun beklentilerine uyumu değil, olduğu gibi görünmesidir. Şüpheleriyle, yaralarıyla, gölgeleriyle. Kadın ruhu mükemmellik değil, hakikat arar. Gerçek yakınlık, en derin ve kalıcı arzuyu besleyen, fiziksel temasla değil, iki ruhun korkusuzca birbirine yaklaşmaya cesaret ettiği anda doğar. Kadın arzusu, maskelerini çıkarabileceğini hissettiğinde filizlenir. Kendi maskesini de çıkarmış bir adamın önünde.
Jungçu teoride bu sürece bireyleşme denir. Bütünlüğüne doğru bir yolculuktur. Bu yol birlikte yüründüğünde öyle derin bir duygusal rezonans doğar ki arzu kutsal bir eyleme dönüşür, bir alışverişe değil. Ama bu cesaret ister. Süs olmadan kendini göstermenin cesareti. Şunu demenin cesareti. İşte benim, içimdeki tüm aydınlık ve karanlıkla birlikte. Neden artık partnerlerinde arzu uyandırmadığını sorgulayan birçok erkek gördüm. Cevap neredeyse her zaman kendi özbenliklerinden kopmuş olmalarında yatar. Kendilerinden o kadar uzaklaşmışlardır ki bir kadının gerçek bir varlık olarak tanıdığı o yaşamsal enerjiyi artık yaymazlar. Vücut bir kokuya nasıl tepki verirse, kadın ruhu da özgünlüğe tepki verir. Her iki tarafında kendisini ve birbirini hissetmesine izin verildiği bir ilişkide arzu ölmez. Değişir, dönüşür, olgunlaşır ama asla kaybolmaz. Çünkü gerçekten dokunulmuş bir ruh unutmaz. Gerçek arzu, görünmeyen dünyada birbirini tanıyan iki ruh arasında bir danstır. Arzu hakkında yapılan en yaygın hatalardan biri, onu sadece biyolojik bir işlev olarak görmektir. Anlık ve yüzeysele bağımlı hale gelen bir dünyada, arzu genellikle yalnızca fiziksel bir dürtü, dış uyarıcılara verilen otomatik bir tepki olarak yanlış anlaşılır. Ama bu sadece anlamını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda onu insanlıktan çıkarır. Bir psikiyatr ve ruh araştırmacısı olarak şunu söyleyebilirim. Gerçek kadın arzusu, dönüştüren, dokunan, iz bırakan arzu, etten değil, ruhtan doğar. Bu, bir kadının bilinç dışı bir parçası, içinde sembolik ve duygusal olarak bir şeylere dokunulduğunu hissettiğinde ortaya çıkan derin bir deneyimdir. Kadın arzusu, ruhsal bir rezonans olduğunda alev alır. Beden yalnızca izlenmediğinde, ruhun tapınağı olarak anlaşıldığında, duygular zorlanmadığında, saygı ve varlıkla hissedildiğinde, bir erkek sahip olmak istemediğinde, bağ kurmak istediğinde, bu boş bir karşılaşmayla dönüştürücü bir karşılaşma arasındaki farktır. Pek çok erkeğin şöyle dediğini duydum. Artık beni arzulamıyor. Ama çok azı şu soruyu sorar. Onun ruhuna dokunmayı bıraktım mı? Söylemediği şeye kulak vermeyi bıraktım mı? Hareketlerinin ardına bakma ve taşıdığı duygusal hikayeyi görme yetimi kaybettim mi? Çünkü bir kadın duygusal olarak güvende hissederse, kendini teslim edebileceğini hissederse, istismar edilmeden, indirgenmeden ya da görmezden gelinmeden, arzu uzun süredir bastırılmış bir nehir gibi akar. Bu, zorlayan bir arzu değildir. Davet eden, kabul eden, saran bir arzudur.
Kadın ruhu mantıkla değil, sezgiyle, sembollerle, kelimelerin ötesinde titreşenle arzu duyar. Ve oraya ulaşmak için erkek sessizlikte kalmayı öğrenmeli, görünmeyeni duymayı, hissetmeyi öğrenmeli. Harekete geçmeden önce beden ellere dokunur ama ruha yalnızca gerçek varlık dokunur ve bu yıllarla ölmeyen, zamanla sönmeyen arzu türüdür. Çünkü içimizdeki en sonsuz yerden doğar. Kadın ruhu onu arzulayana değil, onu anlayana kendini verir. Pek çok erkeğin sessizce sorduğu bir soru vardır. Bir kadının arzusunu gerçekten ne tetikler? Birçoğu kültürel karmaşa ve değişen toplumsal kurallar dünyasında kaybolur ve etkileyici olmaya, beğenilmeye ya da hakim olmaya çaresizce çalışır. Ancak kadın ruhu çabaya değil, özgünlüğe tepki verir. Bu ne demek? Mevcut bir adam sadece fiziksel olarak orada olan değil, kendinde oturan biridir. Kendi hikayesinden kaçmayan, karanlığından korkmayan, çelişkilerini kucaklayan ve yaralarıyla barışmış biridir. Rol yapması gerekmez. Çünkü salt varlığı onun adına konuşur ve tam da bu bir kadının ruhu için derinlemesine erotiktir. Kadın arzusu numaralarla açılan bir kapı değildir. Gerçekliğin ışığını ve duygusal güvenin sıcaklığını hissettiğinde açılan bir çiçektir. Bir kadın sadece bedeniyle değil, ruhuyla, korkularıyla, sezgileriyle, vahşi fikirleri ve en hassas duygularıyla tamamen görünmeye, kendini güvende hissettiğinde derinlerden arzular. Ve bu yalnızca bir adam onu onarmaya, kontrol etmeye ya da sahip olmaya çalışmadığında olur. Sadece orada olduğunda, onu kabul ettiğinde, ona saygı gösterdiğinde. Zamanımızda erkeklik genellikle sertlikle, duygusuzlukla ya da kibirle karıştırılıyor. Ancak gerçek erkeklik, kadın ruhuna dokunan tür, hem sağlam hem de şefkatli, hem kararlı hem de sakin, hem güçlü hem de şiddetten uzak olandır. Bir kadın, yenilmez görünmeye çalışan erkeği değil, insan olmaya cesaret eden erkeği arzular. Çünkü bu paylaşılan kırılganlıkta fiziksel olanı aşan ve en derin arzuyu uyandıran bir yakınlık doğar. Ve sana bir şey daha söyleyeyim. Bir adam gerçekten mevcut olmayı öğrendiğinde arzu edilmek için olağanüstü bir şey yapmasına gerek kalmaz. Çünkü özüyle uyumlu olan varlığı sessiz ama karşı konulmaz bir çağrıya dönüşür.
Arzu bize yalnızca neyi istediğimizi değil, içimizde hala neyin eksik olduğunu da gösterir. Kadın arzusu, dış uyaranlara karşı basit bir içgüdüsel tepki değildir. Ruhun rafine bir ifade biçimidir. Sembollerle, gizli anlamlarla, hem ışığı hem gölgeyi anlatan içsel çağrılarla dolu sessiz bir dildir. Pek çok erkek bir kadının arzusunun mantıkla anlaşılabileceğini ya da dışsal formüllerle fethedilebileceğini düşünür. Ancak kadın ruhu yapılara değil, sembollere, arketipsel rezonansa, her zaman söze dökülemeyen duygusal gerçeklere yanıt verir. Ve burada derin psikolojinin en önemli kavramlarından biri devreye girer. Gölge. Gölge, içimizde bastırdığımız, inkar ettiğimiz ya da kaçındığımız her şeyi kapsar ve özellikle samimi bir ilişkide genellikle arzunun ortaya çıkmasıyla birlikte bu gölge aktive olur. Kadın arzu duyabilir ve aynı anda korkabilir. Kendini teslim etmek isteyebilir ama aynı anda geri çekilebilir. Bu erkeği istemediğinden değil, tamamen görünmekten korktuğu içindir. Yaralanmaktan korkar ya da daha derinde gerçekten görülmekten korkar. Aynı şekilde erkek de kendi gölgesini yansıtır. Belki kadını arzuluyordur ama reddedilmekten korkuyordur. Yetersiz olmaktan korkuyordur. Kendini teslim edip kontrolü kaybetmekten korkuyordur. Bu korkular zayıflık göstergesi değildir. İnsan ruhunun bir parçasıdır ve bu korkular bilinçli bir şekilde ve şefkatle tanınırsa ilişkiye entegre edilebilir ve çok daha özgün bir bağ kurulabilir. Gerçek arzunun olduğu bir ilişki, her şeyin sorunsuz aktığı ilişki değildir. Her iki tarafın da kendi gölgelerine bakmaya hazır olduğu ilişkidir. Kaçmadan ve yine de ortaya çıkan şey güzel, rahat ya da ideal olmasa bile birbirlerini sevmeye devam ettikleri ilişkidir. Bir erkek yalnızca kadının ışığını değil, karanlığını da, öfkesini, üzüntüsünü, güvensizliklerini tutabildiğinde kadın sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve ruhsal olarak da çıplaklaşabilir. Ve işte tam orada arzu en yüce haline ulaşır. Mükemmel değil ama derinlemesine insani olan iki bütün ruh arasında bir köprüye dönüşür. Bu yüzden kadın arzusu sadece tetiklenen bir şey değildir. İçsel bir yolculuğa davettir. Ve yalnızca kendi gölgesiyle yüzleşmiş erkekler bir kadının gölgesini keşfetmesinde ona gerçekten eşlik etmeye hazırdır.
Bu bütünleşmiş gölgeyle gerçekleşen karşılaşmada arzu ruhsal bir enerjiye dönüşür. Tüketmez, yaratır, yormaz, iyileştirir. Sahip olmak istemez, bağ kurmak ister. Gerçek aşk arzuyu yok etmez, onu arındırır, dönüştürür, yüceltir. Arzunun kontrolsüz bir ateş olmaktan çıkıp ruhun yönlendirici gücüne dönüşmesinin derin ve nadiren anlaşılan bir anı vardır. O zaman bilinçli arzudan bahsederiz ve bu durum ne kadar ince görünse de bir kadının nasıl bağ kurduğu, arzuladığı ve kendini teslim ettiği biçimde köklü bir fark yaratır. Çok az erkek fark etmiştir ki kadın arzusu derinlikten doğduğunda zamanla değişir. Başlangıçta duygular, çekim ve yansıtma dolu volkanik bir ateş gibi görünebilir. Fakat bu enerji saygı ve bilinçle tutulursa daha kalıcı, kutsal bir şeye dönüşür. İnsan olmanın özünü etkileyen bir tür simya. Bilinçli kadın arzusu sahip olmak ya da hükmetmek istemez. Kendini kaybetmeden birleşmek ister. Kaybolmadan bağ kurmak ister. Bu, birbirini gören ve ihtiyaçtan değil iç özgürlükten dolayı birbirini seçen iki varlık arasında bir danstır. Ve bu özgürlük ancak her iki tarafta kendini gerçekten tanımak için içsel çalışmayı yapmışsa doğabilir. Böyle bir bağda arzu ölmez, rafine olur, daha sessiz, daha derin, daha sembolik hale gelir. Artık sadece fiziksel dokunuşla ilgili değildir. Birinin ruhunun diğerine nazikçe dokunduğu ortak bir enerjik alanla ilgilidir. Kelimeler olmadan, görünür jestler olmadan bile. Bu arzu düzeyi filmlerde ya da sosyal medyada gördüğümüz şey değildir. Ne gösterişli ne de anlıktır. Boşluğu doldurmak istemeyen, varoluşu kutlayan olgun, bilinçli bir arzudur. Birçok çiftin kaybolduğunu gördüm çünkü arzuyu aceleyle karıştırdılar. Çünkü başlangıçtaki ateş zayıfladığında aşkın bittiğini sandılar. Ama kadın ruhu bilir. Gerçek arzu kaybolmaz, dönüşür ve dönüşebilmesi için arzunun alana, varlığa ve derin bir karşılıklı kabule ihtiyacı vardır. Bunu anlayan bir erkek artık partnerinin değişmesinden, bedeninin dönüşmesinden ya da arzusunun farklı şekillerde ifade edilmesinden korkmaz. Çünkü arzuyu sadece teninde değil, sessizlikte, bakışında, kendini güvende hissettiğinde nasıl nefes aldığıyla da okuyabilmeyi öğrenmiştir. Ve kendini böyle hisseden bir kadın, tutulmuş, onurlandırılmış, eşlik edilmiş, baştan çıkarılmaya ihtiyaç duymaz. Arzusu kendiliğinden açığa çıkar. Çünkü kadınlığını yaşayabileceği bir yer bulmuştur. Korkusuzca, yargısızca, acele etmeden.
Bu durumda arzu bilinçli bir sevgi biçimine dönüşür. Sadece bedenleri birleştiren değil, yaraları iyileştiren, bağları güçlendiren ve insanda ilahi olanı açığa çıkaran bir enerjiye. Gerçek arzunun olduğu yerde tanınmayı bekleyen bir ruh vardır. Carl Gustav Jung, keşfettiğimiz her şeyin ardından net ve parlak bir gerçek kalıyor. Kadın arzusu ulaşılacak bir hedef değil, bilinçle yürünecek bir yoldur. Bir psikiyatr olarak yaşamımda gördüm ki yanlış anlaşılan arzu acıya, yanlış anlaşılmalara ve kırık ilişkilere neden oluyor. Ama aynı zamanda ruhun çağrısı olarak içimizde henüz bütünleşmemiş olanın bir sembolü olarak tanındığında mucizevi şekilde dönüşüyor. Pek çok erkek kadını fethetmek istiyor ama önce kendi gölgelerini fethetmeden, kendi ruhuyla hiç karşılaşmamışken baştan çıkarmaya çalışıyor. Böylece arzu içsel bir uyanış değil, dışsal bir mücadeleye dönüşüyor. Oysa gerçek karşılaşma, en derin ve kalıcı arzuyu uyandıran karşılaşma, iki insanın kendine dönme çalışmasını yaptığı anda olur. Bir erkek maskesiz, teknikler olmadan, görülmekten korkmadan kendini dürüstçe gösterdiğinde ve bir kadın da aynı yerden yanıt verebildiğinde arzu artık bir arayış olmaktan çıkar ve karşılıklı bir tanıma dönüşür. Sanki ruh şöyle der: "Seni bekledim." Bu tür bir arzu nadirdir, hiçbir yerde öğretilmez. Ama içine bakma cesareti olan, derin içsel çalışmayı yapabilen, sessizliğe dayanabilen ve ruha eşlik edebilen herkes için ulaşılabilirdir. Ve şimdi sana soruyorum, arzunun peşinden koşmayı bırakmaya ve onun içinde yaşamaya hazır mısın? İçine bakmaya ve ruhunun hangi kısmının hala dokunulmayı beklediğini keşfetmeye hazır mısın? Çünkü ancak kendi gerçeğine uyandığında gerçekten başkasının gerçeğine dokunabilirsin. Bu mesaj sende yankılandıysa, içinden bir şeyin hareket ettiğini hissettiysen, bu videoyu bu sözleri duyması gereken biriyle paylaş. Yorumlarda gerçek arzu hakkında ne öğrendiğini yaz ve insan ruhunu derin, Jungçu bir perspektiften keşfetmeye devam etmek istiyorsan, The Essence Jungs'a abone ol ve bildirim zilini aç. Ruhun yolculuğu henüz yeni başladı ve bilinçli arzu onun en güçlü yol göstericisi olabilir.